Merhaba arkadaşlar, zamanı ziplemeye 1-2-3 yöntemiyle devam ediyoruz. Yukarıda verilen ABC üçgeni kırmızı çizgilerle üçgensel bölgelere ayrılmış. İçeride kırmızı çizgilerimiz var. Arada nokta nokta kaç tane kırmızı çizgi olduğunu bilmiyoruz. Şekilde toplam 105 tane üçgen varsa diyor, kaç tane kırmızı çizgi vardır diyor. Hemen ispatını yapalım 1-2-3 metodunun. Burada bir tane üçgen var. İçine 1 yazdık bakın arkadaşlar. Bir tane kırmızı çizgi çektiğiniz zaman araya burada oluşan üçgen sayısını şöyle bulabilirsiniz. Bir tane burada, ikinci üçgen burada ve büyük üçgen olmak üzere 3 tane üçgen var. İşte o üçü kırmızı çizginin ayırdığı küçük üçgensel bölgelerin içerisinde birden başlayan ardışık sayıları yazıp 1 ile 2 toplarsanız yine bulabilirsiniz. Benzer şekilde 2 tane kırmızı çizgiyle oluşturulacak üçgen sayısı, buradaki üçgenleri sayarsanız 6 olduğunu göreceksiniz. Yine içine birden başlayan ardışık sayıları yazıp toplayınca da aynı 6'yı bulabileceğimizi göreceğiz. O zaman biz buradaki üçgen sayısını bulmak için sırasıyla 1, 2, nokta nokta n yazalım. Ve bu 1'den n'e kadar olan sayıların toplamının 105 olduğunu iddia edelim. 1'den n'e kadar olan sayıların toplamı n çarpı n artı 1 bölü 2 idi. N çarpı n artı 1 bölü 2 105'e eşitse buradan n çarpı n artı 1'i 210 buluruz. N sayısı da 14 çarpı 15'ten 14 olarak gelecektir. Yalnız cevabımız 14 değil. 14 üçgensel bölgelerin sayısı. Bakın burada 1'den 3'e kadar yazdığımız zaman 2 tane kırmızı çizgi kullanmıştık. 1'den 2'ye kadar yazdığımızda 1 tane kırmızı çizgi kullanmıştık. O zaman 1'den 14'e kadar yazarsanız birinci, ikinci, en son 13. kırmızı çizgiyi kullanacaksınız. Cevabımız 13 arkadaşlar.